Arkadaşlar merhaba. Konka'nın yani Konya Kağıdı'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. Kasada 516 milyon nakit var. Yabancı paranın öz kaynaklara oranı 23.64 pozitif yani. Nakit akışında şu an için sorun yok. Son 7 çeyrektir arkadaşlar herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar da %19.45 oranında azalmış. Yani etkinlikler güzel arkadaşlar. Fena değil. Gayet beğendim ben. Etkinliklerde bir sorun yok. Sıra geldi faaliyetler arkadaşlar. Biz her şeye çeyreklik bakıyoruz ve yüzdesel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gidip aynı dönemdeki çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu hem de bir yıl içerisinde neler yapmış neler yapmamış göreceğiz. Buradaki FAVÖK tam olarak FAVÖK değil. Faaliyet karı arkadaşlar eksi vergi artı amortismandır. Ama ben FAVÖK değil de faaliyet karı diye bahsedeceğim. Ayrıca öz kaynak büyümemizde de arkadaşlar temettüler, tahsisli sermayeler, bedelli sermayeler bunların hepsi egale edilmiştir. Yani bertaraf edilip saf haliyle ne kadar büyümüş büyümemiş bunu şey yapacağız, ortaya dökeceğiz. Sevgili arkadaşlar, hasılattan başlayalım. Etkinliklerin gayet iyi olduğunu söyledik. Hasılat arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %22.81 oranında artarken bu çeyrek arkadaşlar eksi 19.83 oranında düşmüş. Bir önceki çeyrek de %138.68 oranında artmış arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu rakam her iki çeyrekten kötü olmuş. Yani hasılatta bir düşüş eğilimi var. Yani araba gidiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Araba 100 kilometrede giderken 60'a düşerse ne olur? Araba yine gider ama hızı düşer arkadaşlar. Bu da onu gösteriyor bize. Arabanın gidiş hızının yavaşladığını gösteriyor. Gelelim her 100 liralık hasılatından ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Yani hasılatı kaliteli miymiş değil miymiş? Şimdi geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık hasılatından 30.25 faaliyet karı üretirken şu anda arkadaşlar bu oran 9.49'a düşmüş. Bir önceki çeyrek 1.73'müş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli düşük ama bir önceki çeyrekten de biraz güçlü olmuş arkadaşlar.
Her 100 liralık hasılattan ne kadar net kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran 39,79'muş. Şu anda 44,69. Bir önceki çeyrek 6,36'ymış. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Sebebi de arkadaşlar diğer faaliyet giderlerinden gelir yazdığı için arkadaşlar. Bir sefer kasada bir sürü para var. Onun faizi bile yeter arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Gelelim öz kaynak kısmına. Öz kaynaklarını ne kadar kaliteli, ne kadar verimli kullandığının göstergesidir bu arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %42,31 satış yaparken şu anda bu oran 16,16'ya düşmüş. Bir önceki çeyrek 19,99'muş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü. Hatta son 7 çeyreğin ikinci en düşük performansı diyelim arkadaşlar. Yine öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş. Her 100 liralık öz kaynaklarına karşılık geçen yıl ürettiği faaliyet karı 12,80 olurken şu anda 1,53, bir önceki çeyrekte 0,35'miş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekten de hafif olumlu. Net kar kısmına bakarsak arkadaşlar, geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarına karşılık yaptığı kar 16,84 iken şu anda 7,22. Bir önceki çeyrekte 1,27 olmuş. Dolayısıyla bu da arkadaşlar geçen senekinden bir hayli düşük ama bir önceki çeyrekten de olumlu olmuş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Çeyreksel olarak geçen sene bu zamanlar %21,56 büyümüş. Şu anda 7,32, bir önceki çeyrek eksiymiş büyüme. Dolayısıyla bu da geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Yıllık olarak öz kaynaklar 2022'ye 9'da 136 büyümüş, sonra 126'ya gevşemiş, sonra 100'e, sonra 76'ya, bir sonraki çeyrekte muhtemelen 65'e inecek gibi arkadaşlar. Eğim aşağı doğru. Neden öyle söylüyorum? Şu gördüğünüz şuraya gelelim arkadaşlar. Bu 21.56 çıkacak, yerine 18 gelecek. Zaten 18 puan, 3 puan buradan bir kayıp yaşayacak baz etkisinden dolayı. Sonra da gelecek burada arkadaşlar. Burada şu 18'i tekrarlamazsa, böyle 7 giderse, 7 giderse 11 puan, yaklaşık 14 puan bir düşme eğilimi olacak. O zaman da olacak 14 puan düşerse aşağı yukarı %62 civarına gerileyecek. Şayet bir değişiklik olmazsa, güçlü bir satış, büyüme, hasılat olmazsa arkadaşlar. Ama ivme aşağı doğru. Şimdi arkadaşlar gelelim Bizim baz aldığımız bir nokta var. 21.12.2021. Ben orayı milat kabul edip her şeyi onunla ölçüyorum arkadaşlar. Ama bu tabu değil, şart değil, değişmez değil. Siz kendinize başka bir baz noktası alabilirsiniz. Ben orayı aldım. Bütün her şeyi orada ölçüyorum. Oradan bu yana, oradan bu yana ne olmuş diye. Oradan bu yana gördüğü en düşük seviye 6.96'ymış. Oradan bu yana öz kaynaklar %282 büyürken fiyat 744 gitmiş. Yaklaşık öz kaynak büyümesinin 3 katı mı olur? 2,5 katı mı? Hesaplayın arkadaşlar. Yani çok ciddi oranda gitmiş. Bir sefer yaklaşık 3 katı gitmiş diyelim. Yani öyle söyleyelim. Çok ciddi bir oranda öz kaynak büyümesinin üstünde bir fiyat hareketi oluşmuş. Halka açıklık oranı 20. Düşük biraz halka açıklık oranı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.79. Şu anda 7 kere 3.27. Şu anda 3 katından işlem görüyor. 2.68 arkadaşlar. 3 katı demek. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 0.64. Dolarda hareketlilik olursa burada yukarı çıkar arkadaşlar. FK'sı 8.94, piyasa değeri defter değeri 2.68, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 6.10 olmuş. Zirvesi 75.80'miş. Zirveden şu anda %22.43 aşağıda arkadaşlar. Zirvesinden aşağıda yani öyle söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bir ölçüm yapacağız arkadaşlar. Defter değerimiz piyasa değerine yani fiyata şu büyümeyle 76.98'de ki dediğim gibi baz etkisiyle muhtemelen aşağı gelecek bu. Bu böyle bir değişmediğini düşünürsek arkadaşlar bu büyümeyle ne kadar sürede piyasa değerine erişir? O da 1.73 yıl yani 21 ay. Şimdi siz buna 58 lira 80 kuruş vererek arkadaşlar 21 ay sonraki öz kaynağını şimdiden satın almış oluyorsunuz. Bu size süre uzun gelir, kısa gelir. Onu siz karar vereceksiniz. Şimdi alternatif getiriyle ölçelim arkadaşlar. Bu defter değerimiz 21.91. Bunu büyümeyle, yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani 76.98 oranında çoğaltırsak arkadaşlar, o zaman bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı 16 lira 87 kuruş bizim bir kazancımız olacak. Peki bir şirkete ne veriyoruz? 58.80. Biz bunu defter değeri 21.91 olan şirkete değil de faize koysak gelirimiz ne olacak? 23.52. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da 23.12 enflasyondan kaynaklanan bir kazancımız olacak. O zaman görünen o ki Faiz ve enflasyon, değil mi? Şirketin kazancının 1.4 katı kadar fazla. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış diyoruz değil mi? Neden? Çünkü sen paranı buraya yatırırsan alacağın para, bunun fiyatla alakası yok. İstersen buna 5 milyon yatır. Ne yatırırsan yatır. Bu öz kaynaklarını bu kadar büyütecek arkadaşlar. Tamam mı? Fiyatı bu kadar büyütmeyecek. Öz kaynağını bu kadar büyütecek. Fiyat başka türlü oluşur. Piyasada oluşur arkadaşlar. Ama öz kaynak büyümesi şirketin yaptığı işle alakalı bir şeydir. Tamam mı arkadaşlar? O değişmez onun için. Şirketin yaptığı iş değişirse değişir. Dolayısıyla arkadaşlar siz buna yatırım yaparsanız 16 lira, aynı parayla herhangi bir varlık alırsanız, faize koysanız da 23 lira 50 kuruş. Dolayısıyla ne olmuş arkadaşlar? Bunun altında olduğu için burada bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var? Defter değeri, büyüme, piyasa değeri arasında ciddi bir kopukluk var. Bunun dengeye gelmesi lazım. Yani biz ya şirketin öz kaynak büyümesi 23.54'ün üstüne çıkacak değil mi? Böyle nasıl olabilir? Mesela %120, %130 değil mi? Öyle büyürse şirket. Değil mi? 22 lira şimdi %100 büyürse 22 lira olur. Olmaz. %110, %120 büyürse şirket, o zaman diyeceğiz ki şirketin getirisi faizi ve enflasyonu yenmiş. Şimdi böyle bir beklentiniz varsa, yatırım yapmamış, herhangi bir yatırım yok. Yani son 7 çeyrekte yok. Daha önce yapmışsa bilmiyorum. Sizin böyle bir beklentiniz varsa arkadaşlar hesap kitabınızı yaparsınız. Doğru yoldasınız. Yani ileride bu şirket çok büyüyecek diyorsan. Yok böyle bir beklentiniz yoksa o zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki, değil mi? Ona yatıracağımız, yani hisse alacağımız parayla faize koysak hissenin getirisinin yani şu 16.87'nin altında olması. Atıyorum arkadaşlar, tamam enflasyon. Atıyorum 10 lira para verdik. 10 lira paranın getirisi ne olur? 4 lira olur değil mi? O zaman diyeceğiz ki şirket 4 lirayı 4 kat yenmiş olur değil mi? Diyeceğiz ki şirket faizi ve enflasyonu 4 kat yenmiş değil mi? Mesela. Değil mi? Buna 40 lira versek ne olur? 16 lira getirisi olur. Değil mi? Faizin. Bak 40 lira versek 16 lira getirisi olur. O zaman hala şirket yenmiş olur değil mi? 16 lira, 16.87 16'dan büyük. Değil mi? O zaman geleceğe yönelik bir simülasyon yaparsın. Gelecekte ne olacak? Sen gelecekte bu şirketin öz kaynak büyümesini, enflasyonu, faizi doğru tahmin edersen doğru yatırım kararı alırsın. Hangi enstrümanda yatırım kararı alacağını, doğru tercihler vereceğini, bu senin gelecek beklenti ve gelecekteki beklentinin doğru olmasıyla alakalı. Peki ne yapalım? Faize mi yatıralım? Ben öyle bir şey demiyorum. Bak faize yatır demiyorum.
Borsa İstanbul'da bir sürü şirket var. Bunu yenen, faizi ve enflasyonu yenen ve yenecek olan birçok şirket var. Gider orada pozisyon alırsın. Bu arkadaşımızda pozisyon alırsan maalesef param faizi ve enflasyona yenilir. Değil mi? Demek ki ama ben 16.87'ye razıyım dersen sen bilirsin yani senin bileceğin iş. Peki abi sen hikaye anlatıyorsun ya. Hangi bir bilançoya bakıyorsun? Fiyat gidiyor geliyor. Ha. Aa, saadete gelelim. Sen fiyat alıp satıyorsan zaten 7 liradan alıp 75 liraya satmışsan sen alkışlarız ya. Büyük alkış. Bunu başarabiliyorsan devam et. Ne şekilde yapıyorsan yap. Yani bunu yapabilme yeteneğin varsa bu şekilde de para kazanabilirsin. Eğer böyle bir yeteneğin varsa. Biz alt satçılarla uğraşmıyoruz. Bu yetenekli adamlarla uğraşmıyoruz. Tamam mı? Aynı şekilde 75-80'den alırsan şu anda %22 de zararla da kalmış olabilirsin. Şimdi biz onu bilmemiz mümkün değil. Bak biz zaten fiyatla ilgilenmiyoruz. Fiyatın nereye gideceğini de bilmiyoruz. Bilsek hiç bunları anlatmayız arkadaşlar. En düşükten alır, en yüksekten satar. Derdimiz de bu değil. Bizim derdimiz kumar değil, fiyat değil. Biz neyle uğraşıyoruz? Bak defter değeri büyüme. Değil mi? Biz bu şirketin ortağı olarak nesin ortağız? Öz kaynaklarına. Dolayısıyla öz kaynaklar ne kadar büyüyecek? Biz yatırımcıyla uğraşıyoruz. Değerle uğraşıyoruz. Değerle. Fiyatla uğraşmıyoruz. Bizim anlatmak istediğimiz bu. Benim tamamen bu. Arkadaşlar şu an son söz olarak etkinlikler gayet başarılı ama faaliyetler de başarılı aslında. Enflasyon 2 katı kadar büyümüş. Ama fiyat sıkıntılı arkadaşlar. Fiyat büyüme, defter değeri sıkıntılı. İşte bu nedenle alırsan öz kaynaktan dolayı zarar edersin. Ya da fiyat gerilemesini bekle baba. İlle de alacaksan geriye düşer. Bu avantajlı konuma geçirse o zaman alırsın. Veyahut da gider başka hisse alırsın. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yani ben şurada 3 aylık bir YouTuber'ım. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bunları beğenirseniz bu video ön plana çıkar. Daha çok arkadaşınız bunu görür. Sevgili arkadaşlar hem de ben kanalım görünür hale gelir değil mi? Öyle söyleyeyim. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu tür videolardan erkenden haberiniz olur. O zaman ne yaparsınız? Gidip inceleme yaparsınız. Zaten benim amacım da bu, sizin kafanızı karıştırmak. Senin burada kafanı karıştırıyorum ya. Sana ne diyorum? Git araştır kardeş, git araştır. Git araştır ya 3-4 tane 3-4 saat. Ya bir gününü alsın, bir gününü, bir gününü alsın. Bir gün gidip 4 tane 5 tane faaliyet raporlarını okuyabilirsin. Faaliyet raporunu oku, benim şirketim ne iş yapıyor, konjonktür ne yönde, değil mi? Mesela Covid çıkarsa, öyle bir hastalık olursa o zaman yapış kağıda. Niye? Çünkü kağıt sektörü o zaman zirve yaptı. Herkes eve paket yaptığı için bak, değil mi? Ya da kimya sektörü. Ama şimdi öyle bir şey yok, değil mi?
Öyle bir şey yok. O zaman bunlar rutin çalışma, her zamanki gibi çalışma rayına girecek. Artık onlar bitti. Şimdi böyle bir şey hissediyorsan, abi yarın Covid çıkacak, ben işte herkes kapanacak yine, yine paket servisi olacak. O zaman tamam derim ki git kağıt sektörüne yapış. O zaman %50 de büyür, %100, 200 de büyür. Değil mi? Ama bunların hiçbirisi yoksa şu anki performansıyla maalesef yanlış yatırım olur. Yatırım olur da yanlış olur. Arkadaşlar bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.